Şimdi Tüp Bebek Merkezimizin önündeyiz. Resmi adı gördüğünüz gibi Üremeye Yardımcı Tedavi Merkezi. Ama halk arasında ve kısaca kısa bir isim olduğu için biz de çok tercih ediyoruz. Tüp Bebek Merkezi diye geçiyor ve bu şekilde kullanıyoruz. Buradan giriyoruz. Girdiğimiz zaman geniş bir bekleme odamız, salonumuz var. Burası bekleme salonu. Buradan poliklinik alanımız var. Poliklinik alanına üç tane poliklinik odamız var. Tam donanımlı. Vajinal üç boyut prob dediğimiz her yerde olmayan e, probumuz var. E, bununla üç boyutlu e, rahmin, e, uterusun üç boyutlu e, resmini çekebiliyoruz ve anormallik varsa tanıyabiliyoruz. Şimdi tabii olmazsa olmazlardan hasta eğitim e, odamız var. Buyurun, buyurun, buyurun. Hasta eğitim merkezimiz burası. Aynı zamanda kan alma odamız. Hastalarımızı laboratuvara göndermeden buradan kan alıyoruz ve kanı biz gönderiyoruz. Aynı zamanda toplantılarımız da oluyor. Burak Hoca toplantı yapıyor şu anda. Şimdi uygulama şeyine girelim. Burası uygulama merkezi. Burada tabii kısıtlı bir yer göreceğiz. İki taraflı şey var. Bir taraftan kadın hasta giriyor, bir taraftan erkek hasta giriyor. Kadın hastalar burada işlem odasına, ameliyathaneye buradan alıyoruz. Merhaba, embriyoloji sorumlu e, hocamız Gülsemin Çiçek. Söylemiştim, beş embriyoloji uzmanı var. Bir sorumlu embriyoloji uzmanımız var. Laboratuvardan sorumlu kişi o. Ben bütün merkezden sorumluyum. Evet. Bunlar kadın hastaların uyandığı odalar. Ne yapıyoruz? Yumurta topluyoruz tabii. Yumurta toplama yapıyoruz. Onlar anesteziyle yapılıyor ve onun sonucunda hastanın belli bir süre burada yatması lazım. bir iki saat yatıp taburcu ediyoruz. Seminer odası, toplantı odası niyetine kullandığımız bayağı geniş bir odamız var. Ve burası da erkeğin girdiği yer. Erkekten ne yapıyoruz? Tabii sperm alıyoruz. Sperm e, androloji laboratuvarı var. Şu şekilde numune hasta burada veriyor. Üç tane ayrı oda var burada. Bunlar yine laboratuvara ve demin oradan bahsettiğim gibi ameliyathane ve laboratuvara bağlı. Yine erkeklerin dinlenmek için yatakları da bu, buranın içinde.
Tabii erkek hasta daha az oluyor. Erkek hastada ne yapıyoruz biz? Ameliyathaneden çıkan erkek hastaların yattığı yer. Erkek hastaların eğer spermi sıfır olursa, spermiyogramda verdiği numunede sperm sıfır çıkarsa ameliyatla alınıyor bunlar. Testislerden ameliyatla sperm elde edilmeye çalışılıyor. Bu ameliyathanede yapılıyor. Ameliyathanede yapıldığı için de anestezi altında dinlenmesi gerekiyor. Yine burada dinleniyor hastalarımız. Erkekler için de böyle.